Edmondo De Amicis. Çocuk Kalbi. Annem. 10 Kasım Perşembe. Erkek kardeşinin öğretmeninin huzurunda annene saygıda kusur ettin. Bu bir daha asla olmasın Enrico. Bir daha asla. Saygısız sözün içime ok gibi saplandı. Ben yıllar önce seni yitirmekten korkup da gece boyunca küçücük yatağına eğilip nefes alışverişlerini yoklayan, acısından kan ağlayan ve dehşetten dişlerini gıcırdayan anneni düşündüm. Ve sana karşı bir nevi tiksinti duydum. Ve sen anneni kırıyorsun. Senden bir saatlik acıyı esirgemek uğruna bir yıllık saadetten vazgeçebilecek, senin için dilenebilecek, hayatını kurtarmak için kendi hayatından geçebilecek annene yapıyorsun bunu. Enrico, iyice dinle beni. Sana şu söyleyeceğimi aklına iyice yerleştir. Hayatında korkunç pek çok gün olacağını düşün. Ama bunlardan en korkuncu anneni yitireceğin gün olacaktır. Enrico, hayatta pek çok savaş vermiş, güçlü kuvvetli bir adam olacağın zaman savunmasız ve tesellisiz zavallı bir çocuk gibi annenin kollarına atılıp hıçkıra hıçkıra ağlamak, onu kollarını kocaman açmış halde görmek ve onun sesini bir an olsun tekrar duymak arzusuyla kıvranacak, ona yakaracaksın. İşte o gün geldiğinde ona verdiğin her bir üzüntüyü nasıl da hatırlayacak, her biri için vicdan azabı hissedip de nasıl da acı çekeceksin. Pişman olmuş olacaksın. Ondan af dileyeceksin. Onu saygıyla anacaksın ama fayda etmeyecek. Vicdanın sana rahat vermeyecek. O tatlı ve iyi çehrede daima ruhuna eziyet veren bir hüzün ve azar ifadesi bulacaksın. Bak Enrico, bu insanlığın en kutsal sevgisidir. Onu çiğneyen nasıl da bedbahtır. Annesine hürmet eden bir katil yüreğinde hala dürüst ve asil bir şeyler taşımaktadır. Annesine acı çektiren ve onu yaralayan birisi ise en yüksek şana sahipse bile aşağılık bir adamdan başka bir şey değildir. Sana hayat vermiş olan kadına karşı bir daha asla ağzından sert bir söz çıkmasın. Ve ola ki ağzından öyle bir söz kaçacak olursa, alnından nankörlüğünün lekesini silecek olan af öpücüğünü vermesi için annene yalvarıp da ayaklarına kapanmana neden olan şey baba korkusu değil, ruhundaki itki olsun.
Ben seni seviyorum evladım. Sen hayatımın en güzel umudusun. Ama annene nankörlük ettiğini görmektense yok olduğunu görmeyi tercih ederim. Git ve bir süre için bana sokulma. Çünkü sana candan bir karşılık veremem. Baban.